Ahmet Önder, Tel Aviv'de biraz önce Tuncay Hocam da bahsetti, altın madalya. Osijek'te yer aletinde, yani bu alette gümüş madalyası vardı. Haydi bakalım Ahmet.
Güzel bir başlangıç yaptı ilk bantta. Öne tam burgu, öne çift küçük salto. Geriye iki buçuk burgu, öne açık salto bağlantısını gerçekleştirdi. Evet. Üçüncü bantta da çift burgulu tutkara ile güzel gidiyor. Tabii işimiz artistik jimnastik. Şu anda da Ahmet'in serisinde o estetiği, o sunumu görebiliyoruz diyebilirim. Şu ana kadar büyük bir hatası yok. Minik kımıldamaları dışında. Şu anda birinci grup elemanlarından üç Rus dans hareketini gerçekleştirdi. Bu arada her alette dört tane yapı grubu oluyor. Ahmet onların hepsini şu anda gerçekleştirmek üzere. Bitiriş kısmına yaklaşıyor. Evet, güzel bir bitirişle sunumunu tamamladı.
Harikasın Ahmet Önder, harikasın. Yoğun alkış işte Mersin'de tribünler, ambiyans.
Yine yayın başında bahsetmiştik. Bizim için önemli olan olimpiyatlarda artık e, takım olarak katılmak ve birden fazla madalya almak.
Hı hı hı.
Neden olmasın diyoruz. Çünkü olmaması için hiçbir sebebimiz yok. Sporcularımız gayet üst düzey performans sergiliyorlar. Ve burada da gördüğümüz gibi yine bir altın madalya daha Ahmet'le kazanmış olduk.
Evet, İstiklal Marşımız gurur dolu bir an Sports T V ekranlarında. Ahmet Önder bizlere bunu yaşatıyor. Tebrik ediyoruz.
Tebrikler Ahmet Önder. Bize bu gururu yaşattın. Altın madalya Ahmet Önder'in boynunda sevgili izleyicilerimiz. Tel Aviv'de elde ettiği şampiyonluğun ardından diyelim zirvede kalmıştı paralel barda ve şimdi yer aletinde zirvede yer alıyor. Altın madalyanın sahibi oluyor sevgili Ahmet Önder. Ve Ahmet Önder'de sıra sevgili izleyicilerimiz. Sports T V ekranlarında Challenge Cup'ta Mersin'de Ahmet Önder üçüncü madalyasını kovalıyor. Biraz önce Mert Efe Kılıçer'i izledik. Şu an için ikinci basamakta. Dejanovic'in de derecesi tam istatistik olarak da ekranlara yansıyacak. Onu da bekliyoruz. Ahmet Önder şu an yerini almak üzere. Yılmaz Göktekin hocamız, yılın antrenörü. Birçok sporcumuzun başarısında büyük emeği, pay sahibi var. Kendisi
Evet, Adler yarımdan Kolman bağlantısı çok zorluk derecesi yüksek bir bağlantıydı. Kasina yine çok yüksek değerde bir hareket.
harikasın.
Evet, Tkachev'in ardından. Evet, E grubu Adler tam tur hareketini yaptı. Dünkü performansını aratmıyor Ahmet. Güzel bir bitiriş ve evet, harika, harika.
Harikasın Ahmet Önder, harika.
Çok güzel bir sunum. Bu yarışmanın en yüksek D skoruna sahip bir seriydi.
Konsantrasyon.
Onu belirtmek istiyorum.
Herkes ayakta. Başkanımız Suat Çelen bize yine harika anlar yaşattı Ahmet Önder. İşte İsmail Hocam hemen indi aşağı. İsmail Göktekin sporcularımızın yanında As Başkanımız ve gurur kaynağımız Ahmet Önder pankartının altında yine üst düzey bir performans izledik kendisinden. Derecesini de birazdan alacağız. Tabii şimdi ısınmalara geçiyor.
Evet, ikinci dörtlü grup ısınmalara geçiyor şimdi.
Bizler slow motion'la yavaşlatılmış biçimde izleyelim Ahmet Önder'i. Mert Efe Kılıçer'i de izledik. Ahmet Önder'i de izledik. Şimdi Ahmet'in derecesini de göreceğiz. Sonrasında Hırvat, Macar, Avustralya ve İngiltere'den dört isim derecelerini göreceğiz ve sonrasında da madalya seremonisiyle gün tamamlanacak Sports T V ekranlarında. Ahmet Önder işte ekranlarınızda on dört yüzle şu an lider. Mert Efe de üçüncü basamakta. Tabii bir diğer sporcumuz da itmiş oluyor.
Evet.
Ama umarız ki Mert Efe de orada kalır. Tabii ki Ahmet Önder'in de kalmasını büyük ümitle istiyoruz. Çok güzel yani biraz önce Sevgi Seda'yla Bengisu'yu bu iki iki sırada takip ediyorduk. Burada da bir ve üç var. on bir seksenle tamamlamış oluyoruz. Böylelikle resmi sonuçta geldi ve Ahmet Önder bir kez de altın madalyanın sahibi oluyor. İkinci kez, ikinci kez bravo milli gururumuz. İkinci kez altın madalyayı boyuna geçirecek şimdi. Yerdeki performansının ardından Barfiks'te de altın madalyanın sahibi oluyor Ahmet Önder. Büyük alkış. Tebrikler. Büyük gurur. Mersin'de sporcularımız bizlere çok güzel anlar yaşattılar ve işte son karede bu şekilde ulaşıyor sizlere, ekranlarınıza. Ahmet Önder ikinci altın madalyasını elde etmiş oldu. Üçüncüsü Sevgi Seda Kayışoğlu'nundu.